Çantamı yeni koleksiyon.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Bilgisayarı çıkartıyoruz, içeri söktük.
Ama bu bilgisayar çalışıyordu oğlum.
Ya baba ne yapayım? Benim bilgisayarda bayağı şeyler doldu.
Bilgisayarların içinde burada bak.
Kendi tamir çantamı doldurdum.
Evet.
Ne oldu ki anlayamadım ya. Bayağı şey geldi.
Evet. Tamirci olacak diye her şeyi söküp parçalıyor.
Evet. Bakın bunu çıkarttım, bunu çıkarttım. Elektronik motorunu çıkarttım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Nasıl parçaladın bunu?
Oh, benim bir sürü malzemem var. Babamdan kaçırdım.
Neyle yaptın mesela?
Her şeyle bak. Şunlarla, şunlarla.
Hep babanın alet çantasından aşırdığın şeylerle mi?
Evet. Bakın.
O ne biliyor musun?
Ne?
Bu hard diski.
İşte.
Bunu dur bakalım, bunu kullanırız belki.
Güzel. Tamam. Tamam.
RAM'ini de söktüm bakayım. Ne sökmüşsün? Klavyesi. Evet.
Evet.
Bakalım. Dur bakayım parçalayalım.
Şimdi şunları döküyoruz şöyle.
Bak bu işletim sistemi.
Evet.
Bir de RAM'i vardı burada. Nerede? Ne yaptınız?
İçinde de.
Diğer parçaları nerede? Bu.
Güzel. Bak hangisi benim, bu mu?
Bak burada RAM'i olacaktı. Ne yaptınız? RAM'i nerede?
Ben bilmiyorum. Ben bu mu?
Yok, o değil.
Garip.
Evet. Afacan çocuklar.
Şu mu?
Ben de diyorum ki ne kadar bunların sesi gelmiyor diyorum. Demek ki bilgisayarı parçalamışsınız.
Babacığım bak bunun ucu da kırıldı.
Ne? Ucu mu kırıldı?
Evet, bilgisayarlarla. İnanılmaz saçma sapan şeyler oluyor çocuklar.
Evet.
Babacığım bu ne de?
Sinir oldum şunla.
Bakayım o neymiş?
Bak.
Evet, görmedik.
Bilgisayarın bir parçası ama anlayamadım.
Evet çocuklar.
Ama sizden ricam Bir daha böyle iş yaparken bana haber verin. Bak bu da piliymiş.
He?
O da piliymiş.
Çocuklar bunun pili bayağı büyük.
Evet.
Bakayım.
Bak diğerlerinkisi şu kadar bir parmak gibi.
Vereyim.
Bununkisi bir matkabın bir ilçinin şu kadar ucu kadar.
Bakayım. Ver bir bak. Bakayım. Aşağıda kocaman.
Hı hı.
Ne da kocaman. Ben.
Benim tamir çantamda her zaman yer var. Yok size direkt şuraya.
Nereye?
Şöyle yere.
Evet.
Babacığım bir de babacığım bak bir de bunların içine şöyle bunlar bizim iğnelerimiz.
Şimdi de evet çocuklar.
İğnelediniz mi?
Evet. Bebekleri aşı yapacağız.
Ama dikkat edin batmasın babacığım.
Geldim işte. Bir de bunu sökmüştük.
O da soğutucu pervanesi, evet.
Onu ağzını çıkartmıştı. Bir saattir onu uğraşıyoruz.
Sen şimdi bilgisayar tamircisi mi olacaksın?
Evet.
Ben de olacağım.
Babamın gibi.
Babam bilgisayar tamircisi değil ki.
Ne?
Baba bak bunu verdim ya.
Baban yazılım kısmında. Yazılım destek, eğitim, satış.
Babacığım bak.
Olsun ama sen de bilgisayar kullanıyorsun.
Ben. Baba bunu da Portakal'dan almıştım.
Bilgisayar kullanıyorum tabii ki. Nereden aldın kızım?
Bu Portakal'dan aldım.
Pocket'dan mı aldın?
Evet.
<laughs>
Marka tanıştık da biraz.
Evet. Kardeş boyu, abi boyu. Evet.
Dur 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 tamam. Şimdi şu kadar. Evet.